Güncel köşe yazılarından haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. İyi dinlemeler. Bir topluluğu, bir kurumu onun içinde gizli gizli çalışan kötü ögeler çürütür, yıkar. Ülkemize, cumhuriyetimize, kurumlarımıza, kurallarımıza zarar verenleri uzakta değil, yakınınızda aramalısınız. Bulduğunuzda, canınız ne kadar yansa, ne kadar üzülseniz o kurdu kazıyıp çıkaracaksınız. Yoksa o kurt sizi, düzeninizi, refahınızı, huzurunuzu, birliğinizi bozmaya devam eder, dünyanızı yaşanmaz hale getirir. Bugün sizlere, Türk ordusunun içine sokulan kurtçuklardan bahsedeceğim. Silah arkadaşlığı, canını silah arkadaşına emanet etmek, ölüme birlikte koşmak, vatan uğruna gözünü kırpmadan can vermek gibi hasletlerin neler olduğunu öğrenmek isteyen gençlerimize, Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçı ve İlhan Selçuk'un Yüzbaşı Selahattin'in Romanı adlı kitaplarını öneririm. 27. Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Işık Koşaner, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Erdal Ceylanoğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Aksay, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Eşref Uğur Yiğit, Türk ordusunun başına Adalet ve Kalkınma Partisi, FETÖ, CIA tarafından örülen kumpası görüp, suça ortak olmamak için görevlerinden istifa ettiler. Jandarma Komutanı Necdet Özel, komutanları gibi istifa etmedi, AKP'ye biat etti ve zorlama ile Genelkurmay Başkanı yapıldı. O andan itibaren, askeri vesayeti bitirmek görüntüsü altında Türk ordusunun Atatürkçü komuta heyeti tasfiye edildi ve İhvancıların ve PKK'nın Avrupa baronlarının tarikat reislerinin karşısında bir türlü dik duramayan kurtçuklar görev aldı. Daha sonra, Huber Apo ve Kel Fehmi'nin yatakhane arkadaşı Hulusi Akar Genelkurmay Başkanı yapıldı. Hulusi Akar, askeri okulların kapatılmasının, askeri hastanelerin Sağlık Bakanlığı'na devredilmesinin, askeri okullara tarikat ve cemaatçilerin yerleştirilmesinin önünü açan görevlidir. Şimdi Milli Savunma Bakanı olarak görev yapan Akar, özel diktirdiği üniformasıyla, şanlı Türk ordusunu, El Nusra militanları ile birlikte savaştırmaktadır. Bu konuda çok ilginç olacağına inandığım bir kitap hazırlığındayım. Ülkemizin başından bu organize suç şebekesini demokratik yolla defedebilirsek, zaman buldukça yazmaya gayret edeceğim. Bugün İçişleri Bakanlığı'nın ve Milli Savunma Bakanlığı'nın utanç verici yeni bir uygulamasını paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi daha önce, konunun uzmanı emekli 104 amiralimiz, Montreux Antlaşması'nın önemini belirten ve her demokratik ülkede olduğu gibi hükümeti uyaran bir yazı yayınlamışlardı. Türk ordusu düşmanı Akşener'in, bu amirallerin yaptığı zevzekliktir açıklamasından sonra emekli amiraller lojmanlarından atıldı, koruma verilmiş olanların korumaları kaldırıldı. Türk devletinin pırıl pırıl subaylarına emeklilikleri bile zehredildi. Emekli Oramiral Eşref Uğur Yiğit, Eski Deniz Kuvvetleri Komutanı.
Orgeneral Işık Koşaner ile birlikte istifa eden denizci komutan. Önce koruması, İçişleri Bakanlığı Merkez Koruma Komisyonu tarafından kaldırıldı. Sonra devletin kendisine tahsis ettiği Fenerbahçe Ordu Evi'ndeki lojmanından Milli Savunma Bakanlığı tarafından atıldı. Yiğit Paşa konuyu yargıya taşıdı. Davayı kazanmasına rağmen karar uygulanmadı. İçişleri Bakanlığı'ndaki ve Milli Savunma Bakanlığı'ndaki kine, nefrete bakar mısınız? Bakanlıklara emir veren siyasi iradedeki yüzsüzlüğe bakar mısınız? 3-4 eşli Adalet ve Kalkınma Partisi, milletvekillerinin her birinin üçer dörder koruması var. Devletin memurlarını metreslerine hizmet eri olarak kullanırlar, devletin arabasına binerler, benzini de devlete ödetirler ama Türk ordusunda, ordu komutanlığı yapmış bir orgeneralin korumasını da alırlar, lojmandan da atarlar. Sizler, Bilal oğlanın ve Soylu Süleyman'ın oğlunun kaçar koruması olduğunu öğrenseniz, inanıyorum ki böyle rezillik görülmemiştir diyeceksiniz. Daha fecisi var, Milli Savunma Bakanlığı, 104 emekli amiral gibi Yiğit Paşa'nın da ordu evlerine girişini yasakladı. Aziz Türk milleti! Doğru Parti Türk milletinden siyasi sorumluluk aldığında, Atatürk'e ve onun muhterem annesine en ağır hakaretleri yapan yobazları ziyaret eden, onlarla işbirliği içinde olan, onlara milletin parasıyla ordu evlerinde yemek ısmarlayan çakma paşalara ve bakanlara, normal vatandaş gibi yaşama dolaşma hürriyetini verecektir. Örneğin, senaryo yazdırıp, ziyaret edeceği sokağa 100 polis gönderip, esnafı tembihleten Nebati Margarini, habersiz olarak, şehrin en kalabalık caddesine bırakacağız. Onu ve onun gibileri, emeklilerimizin şefkatli ellerine emanet edeceğiz. Umarım mutlu olurlar. İçişleri Bakanı mı? Onun yeri ayrı. Sedat abisinin onun için özel planları var. İçte ve dışta, kendisine yapılan kötülüklerin hesabını sormayan devlet çökmeye mahkumdur. Pazar günü ittifak görüşmeleri için Ankara'dayım. Bir gün izin rica ediyorum.